Pardon. Bir sokak vardı da sokağın ismini unuttum.
Ya,
A, a, yok, Albeni sokak varmış da.
Allah
Hani çikolata markası var ya, Albeni diye.
Evet.
E, öyle Tutku sokak falan da var diyorlar ama tutku, hani tutku için hani aşkta, barışta, tutkulu.
Yok hiç, hiç bilmiyoruz.
Ha, şey burada oturuluyor değil mi? Hani
Ya evet, oturuyoruz. Evet, evet.
ha şey oturuluyor yoksa normal hani sohbet etmek amaçlı mı? Hani insanlar burada tanışmak amaçlı mı oturuyor yoksa hani her türlü oturuluyor yani.
Yani nasıl istersen. Her türlü ha, yani öyle oluyor.
Ha. Siz ne yapıyorsunuz burada?
Sohbet falan öyle. Evet, arkadaşlarımız.
Size hiç şey diyen oldu mu? Ee, hani burada kaç dakikadır oturuyorsunuz?
beş on dakika falan herhalde.
beş on dakika. Hani buradan geçerken şey dediler mi size hiç? Ee, çok güzelsiniz diyen oldu mu? <laughs> Size hani iltifat edip böyle.
Yok, çok olmuyor biliyor musun? Yok, evet olmuyor.
Ha. Deyince mutlu oluyor musunuz?
Yani tabii. Ya kimin dediğine bağlı bence.
Ha. Her, her insan demesi lazım. Kimin dediğine.
Evet.
Mesela ben size çok güzelsiniz dediğimde mutlu olur musunuz?
Yani iltifat.
Yani iyi bir şey.
Teşekkür.
İltifat, evet. Ben teşekkür ederim yani siz teşekkür ettiğiniz için. Hani demek ki iltifatımı kabul ettiniz. O zaman ben buradan şey yapıyorum.
Tamam.
Ya böyle ilk defa sizin yanınıza geldim, heyecanlandım böyle.
Böyledir herhalde.
Eren. Siz kimsiniz?
Aşkım.
Ya biz tanı
Nasıl?
Ya yanımıza gelip.
Tanımadığın kızlarla ne işin var? Sen beni aldatıyor musun?
Şey yanıma oturdular da şey yap.
Hayır, bir dakika bir dakika. Biz oturmadık yanına zaten.
Yanıma oturdular da benimle tanışır mısın dediler.
Eren sen beni aldatıyor musun? Hanginiz doğru söylüyor ben anlamadım yani. Bıktım artık senden ya.
Hayır hayır. Kız kızı tanır yani. Biz evet bir şey diyeceğim. Biz buraya yalan söyleyecek halde değiliz cidden. Geldi adres sordu.
Tam lan ne?
Ya zaten saçma salak bir sokak adı falan dedi.
Yo ni niye yalan söylüyorsunuz ki?
Anlamadık onu.
Yavşadı yani size.
Yani yavşadım mı çok şey yapamam ama.
Yani bilmiyorum. Allah belanı versin senin ya.
Abi sen niye sevgiline yalan söylüyorsun?
Niye yalan? Ama şey niye yalan söylemediniz?
Tamam da yani. Biz niye yalan söyleyelim kıza?
Ha şey sevgilim benden ayrılacak yoksa da niye?
Yani bir haklı zaten.
Ama insan insan bir yardım eder ya.
<laughs> Yok.
Niye yardım etmediniz?
Vallahi ne yapılsa hoşuna gidiyor. Ya ya.
Ha, yani aldatmayayım. Aldatmadım ki, sadece yanlış anladı.
Sen niye yalanlıyorsun ama ortamı?
Ama siz siz benimle tanışmak için oturdunuz.
<laughs> Hala devam ediyor.
Merhaba. Buraya oturuluyor mu? Buraya mı? Ha. Burada şey var mı? Pub tarzı bir yer var mı buralarda?
Buralarda dolu yerler var aslında.
Ha, tam olarak ne taraf var? Dur sesinizi duyamıyorum da. Hani burada nerelerde şey yapabilirim hani?
Yeni geldim de ben buraya. Hani insanları da tanımıyorum. Hani birkaç böyle soru soruyorum da. Abi yana.
Senin?
Eren, Eren benimle. Bu tarafta mı oluyor yani genel olarak?
Genelde bu taraflarda.
Ha.
Zaten en kalabalık yer neresi, oraya doğru yoğunlaşırsa.
Ha doğru, insanları takip edeyim yani.
Takip ettiğin zaman direkt o zaten.
<laughs> Klasik, anladım. Birisini mi bekliyorsunuz?
Arkadaşım.
Ha. Ki bak hani burada insanlar geçiyor ya, hani burada durup size bakan oluyor mu?
Neden bana bak?
Hani güzelsiniz ya. Ya insanlara şey mi yapıyor? Güzele bakmak sevaptır ya da sevap mı kastırıyorsunuz? Sevap mı kazansınlar diye burada duruyorsunuz? <laughs> Evet.
Siz? Siz de tarafı?
Ben işte yeni geldim.
Ha, gezmeyi.
Ha, Ankara'dan geldim, buraya geldim de hani hiçbir yer bilmiyordum öyle.
Evet.
Öyle olunca da tabii öyle kaldım yani. Birisi
Eren? Sen ne yapıyorsun burada? Siz kimsiniz? Kim bu kadın?
Pardon, siz kimsiniz?
Sevgilim benim. Asıl siz kimsiniz yani?
şey benimle tanışmaya gel.
Aldatıyor musun sen beni? Ben anlamadım yani.
Aşkım bir saniye, benimle tanışmaya geldi de yanıma oturdu.
Siz mi geldiniz?
Ben mi geldim?
Yani siz yanıma gelmediniz.
Siz gelmişsiniz. Ben sevgilime güvenirim. Size mi inanacağım?
Bir dakika ya. Senin sevgilin geldi bana buraya buraları soruyor. Yok şuraya gidebilir miyim, buraya gidebilir miyim diye.
Hayır.
Eren ne diyor bu kadın?
Şey siz demediniz mi benim hani şuraya nasıl gidebilirim diye.
Ben mi sordum sana bir de? Sen dedi buralarda gidecek yerler var mı, nereye takılabilirim falan diye.
Aşkım valla şu an iftira atıyor aşkım valla.
Sevgilim var mı falan diyorsun
Ben sana inanıyorum hayatım.
Ciddi misin?
Hanımefendi.
Pardon.
Lütfen sevgilim yanından gider misiniz? Yani sevgilisi olan insanlarla bir daha konuşmayın bence.
Bence siz buna gidin.
Rabia Hanım, siz yana, is, ismini de öğrendim hatta. Rabia Hanım geldi, buralara yabancıymış, yeni gelmiş.
Geldi sordu çünkü.
Dedi şuralara nasıl gidebilirim?
Tamam, başkasına sorun hanımefendi siz, tamam mı?
Tam
Eren benim erkek arkadaşım.
Bence erkek arkadaşına sahip çık o zaman yani.
Benim erkek arkadaşım hakkında düzgün konuş.
Bence sen güvendiğin insanı sorgulaman lazım yani. Yani şu anda ne söylediyse tamamen kendisi.
Hmm, tamam aş. Ha.
Bana soruyor burada gideceğim yerler var mı falan diye.
Aşkım ver elini.
Sevgilim var mı, kimsin falan.
Ha, yok ama kendi geldi aşkım normal.
Ay ben inanmıyorum ya.
Kaydı başlattım değil mi Emre abi? Ee, saatiniz kaç acaba? Benim saatim doğru mu bilmiyorum da.
On altı yirmi iki.
yirmi iki. Yani çalışıyor değil mi?
Evet.
Benimki çalışmıyor da benimkine şey iş bulur musunuz saatime? Yani şey saatim çalışmıyor da hani sizinki çalışıyor benimki çalışmıyor.
Nasıl yani?
İş bulur musun? Şey.
Komik espri yaptım sadece. <laughs> Şey, burası Beşiktaş mı oluyor?
Hayır.
Hayır. Kadıköy.
Ya ben sevgilimi görmeye gelmiştim buraya. Sonra bir git, ondan ayrıldım.
Evet.
Ayrılmadım aslında. Yani sevmiyorum onu. Hani seviyorum da, çok seviyorum aslında ama sevmiyorum böyle. Sevgilim yok benim ya. Böyle işte espri olsun diye saçmalamayı seviyorum ben bazen. Sizi böyle. Yani bu taraftan yemek yiyebilirim yani.
Evet.
Ha. İsminiz neydi?
Merve.
Melike. Eren ben de. Memnun oldum.
Ben de memnun oldum.
İyi o zaman. Ee, burada nasıl denir? Ee, hani da yabancıyım ya buraya.
Hı hı.
Sosyal medya kullanıyor musunuz, Instagram?
Evet.
Ha.
Ben kullanmıyorum, kapattım.
O zaman ben de kapatayım. Yani. <laughs>
Eren, ne yapıyorsun sen burada? Bu kızlar kim? Ben tanımıyorum, bakayım. Ne yapıyorsun? Beni mi aldatıyorsun?
Aşkım benim.
Sevgiliniz yoktu.
Ama sevgiliniz yok dediniz.
Se...
<laughs> Size yalan mı söyledi bir de sevgilim benim?
Aşkım bunlar benimle tanışmak istedi de buraya oturur musun dedi. Ben de oturdum.
Hayır, biz tanışmak istemedik.
Siz istediniz, geldiniz, saçmaladınız.
Siz tanışmak istediniz.
Siz benimle tanışmaya geldiniz ama.
Bir dakika, bir dakika.
Biz zaten burada oturuyorduk.
Kim şu an?
Biz burada oturuyorduk, bu beyefendi yanımıza geldi oturdu.
Kim doğru?
Ama niye iftira atıyorsun ki?
Doğru mu söylüyor?
Ne iftirası kardeşim, sen oturdun buraya.
Siz benimle tanışmaya gelmediniz mi buraya?
Hayır.
Ben zaten burada aşkım.
Ya yalan söyleme ya. Seni tanımayan insanlar niye yalan söylesinler ki? Sen gelmişsin işte belli. Bıktım senden ya.
Aa, niye yalan söylemedin?
Böyle ayrılınmaz ki.
Ha?
Ama böyle ayrılmaz, evet, yani başka bir durumun, yani bizi başka bir duruma sokuyorsunuz.
Kıza...
İki dakika, iki dakika iftira atsam ne olacaktı ki?
Kendiniz buna...
Kabullenseniz.
Ama kız üzülecek öyle olmaz.
Kız mı üzülecek?
Evet tabii ki.
Normal.
Yo, ben onunla sevgili olurdum ya. Sizde de. Ben hem o olsun, hem ayranım dökülmesin, hem de döner ekmek yiyeyim falan. <laughs> Şey diyeceğim.
Oo ne güzel. Gidin kızın gönlünü alın.
Öyle yapayım o zaman. Do you speak English?
Yes.
How can I go to Taksim?
Ee, buradan git.
Where?
Şu taraftan.
What means şu taraf?
I don't know.
Ship? Going ship?
Yes.
Evet. Yüzerek gidebilirim yani.
No, no.
Yüzmeyecek miyim?
Yok. Ee, vapura atlayacaksınız.
Ha, vapura atlayacağım.
Oradan gideceksiniz. Evet.
Ha, tamam, giderim o zaman.
Evet.
Ha, anladım. Burada ne yapıyorsun?
Burada ne yapayım? Öyle oturuyor.
Türk'üm bu arada.
Aa, memnun oldum.
Ben ben de memnun oldum.
Nerede oturuyorsunuz?
<laughs> Şeyde, evde.
Ha, <laughs> güzelmiş.
Yani İstanbul'un her yerinde oturabiliyorum da birazcık böyle değişik.
Ha, siz de tam böyle garip buraların Çekmeköy'e geliyor musunuz?
Buraların tipiyim. Çekmeköy. Köy mü ora?
Yok.
Ne orası?
Çekmeköy bir semt.
Gelirim, giderim. Genelde giderim ama. Yani gelir giderim. O kadar ya.
O zaman karşılaşırız.
Nokta com. Ha, orada mı? Ha, sen orada mı şeysin?
Evet. Evet.
Ha.
Orada.
Böyle bankın üzerine çıkıp tespih sağ <laughs> var mı öyle?
Öyleler var.
Ha?
Yapıyoruz arada.
Ha, sen de mi yapıyorsun?
Evet.
Yapıyorsun ha, I Q mü falan.
Yapıyorum yani.
<laughs> Ya şey güzel oluyor yani.
Yapıyorum.
Ben de yapmak isterdim. Ben de Bayrampaşa'dayım. Biliyor musun?
Ha, evet, duydum.
Evet, dedim birisinin yanına oturayım. Dedim Taksim'i sorayım maksatıyla, hani bahaneydi o. Yoksa Taksim'e <laughs> bilmiyorum.
Ha, beğendiniz yani buraları.
Neyi? Ha evet, buraları beğendim. Ana.
Ben bu kız kim?
Aşkım.
Bu kız kim? Sen beni aldatıyor musun ya? Siz kimsiniz hanımefendi?
Hanımefendi ben bir şey yapmadım.
Şey, kız yanıma geldi de dedi ben yabancı.
Sakin olun. Ben sizin yanınıza gelmedim hanımefendi. Kendi yavşadı gelip oturdu buraya.
Ya o yavşamak.
Kıza yavşadın mı?
Şey de, dedi ki kaç yaşında kaç yaşındasın dedi bana.
Yavşadı vallahi yavşadı, geldi oturdu, bir şeyler sor İngiliz falan dedi kendine.
Ben de on yedi dedim. Sonra benimle tanışmak istedi yani.
Ben öyle bir şey demedim. Kendi geldi oturdu.
Ama şey, niye yalan söylüyorsunuz ki?
Hanginize inanacağım şimdi ben?
Bana inanabilirsiniz, kendi geldi oturdu, hiçbir şey demedim.
Aşk. Aşkım sen
Siz sevgili misiniz?
Ya bana aşkım falan. Evet sevgilim benim. Sen beni aldatmışsın belli. Bir daha bana yazma, seni her yerden engelleyeceğim.
Ne yaptınız?
sen niye söylemedin?
Sen kendin geldin.
Ama şey, iki dakika rol yapsan olmaz mıydı?
Sen kendin geldin, ben de doğruyu söyledim yani. Kavga ettirdiniz beni farkındaysanız şu an.
Yok siz kavga ed... Biz tanışalım mı?
Biz zaten tanıştık.
Ki ama şey, azıcık beni korusaydın keşke ya. Hani ayranım hem ayranım hem ayranım dökülmesin hem Coca-Cola.
Koruyacak bir tarafımız yok. Kendiniz geldiniz, kendiniz oturdunuz. Öyle bir dünya yok. Sevgilinizi aldatıp yapamazsınız yani.
Ha. Ha şey. Etrafta çok kamera var da şurada bir kamera var. Size bir kamera şakası yapıyorduk da. <laughs> Gel. Ezgi aslında benim şey ekipten arkadaşım. Burada dört kişi izliyordu az önce.
Çok özür dilerim.
Ekip arkadaşımız da size bir kamera şakası yapıyorduk şu anda.
Gerçekten.
Evet. <laughs> Kamera adımız da şurada arkadaşım şu an sizi çekiyor. Aldatılma şakası diye. Hani sizi suçlanırsanız siz nasıl bir tepki verirsiniz diye merak ediyorduk. Biraz siz de dediniz ya, sevgilinize sahip çıkın falan, orada ben bittim yani bayağı.
Özür dilerim size bağırdım size.
Bunu çok teşekkür ederiz. Onu fark ettiniz mi az önce arabanın orada? Siz aslında bir <laughs> Ezgi benim aslında e, ekip arkadaşım da size bir kamera şakası yapıyorduk. E, şey aldatılan birisinin yanında böyle iftira atsak size nasıl tepki verirdiniz diye mi püskürdün? <laughs> Ben şaşırdım oradan. Şey, bunu yayınlamada bir sıkıntı var mı? Yok. El sallayalım beraber. <laughs> Güzel tepki verdiniz ama. Karşıya gelseydin hani böyle.
Çok korktum.
Bir de suçu sana attım ya orada. Ya kavga etseydiniz orada. Düşünsene. <laughs>
Daha böyle bir şey.
Bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Bu videoda bana yardımcı olan Ezgi arkadaşım, hoş geldin. Ee, geçen videodan tanırsınız belki, bu videoda bizim ekipten olması için ikna ettik. Ezgi'nin Instagram'ını buralarda bir yerde yine bulabilirsiniz tekrardan.
Arkadaşlar geçen videoya yapılan en güzel yorum şu anda aşağıda. Ve bu videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanala abone olmayı, aşağıya yorum bırakmayı ve ikimizi de Instagram'dan takip etmeyi unutmayın.
Oo, şekile.
<laughs> İzlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın.
Kepçe.
Bana kulak yaptın değil mi?
<laughs>
<laughs>